Hepinize ben Çimli Mito. Bugün sizlerle birlikte B S on iki. Evet, uzun zaman sonra B S on iki. Size bir şey göstereyim mi? Bunu kırk yankı yaptım. Evet. kırk yankı. Ve açıkçası daha değişik bir şey daha oldu. Bu dev, bunu eski, eskiden falan açtım. Bakın bu kostümü daha bugün açtım. Ardından bana çıkan şeylere bakın. Şu şu geldi bana. Nasıl olduysa artık. Ben bile şaşırdım yani. Bakın bana ne çıktı göstereyim size. Allah yanlış taraf. Nerede? Gelen kutusu kişiselde. Aa, bu yanlış şey. Bu yanlış şey. Bir dakika, yanlış şey yapmış. Neyse ben kuzenimi çağırayım. Savaşıyor mu? Beni demiş, tamam. Evet, çağırıyorum onu. Ama ilk önce ben karakterimizi değiştireyim ya. Evet. Koltuğu oynayayım. Evet. Koltuk kırk yank. Onu buna yapayım da. Ya ben bu koltuğu sevmiyorum. Lan nasıl çevrim dışı oldu? Neyse kendi başıma oynayayım. İnşallah kaybedemem. Vallahi rakip güçsüz çıkarsa benim adım da Yaman değildir. Aa, iki tane kolt var. Şanslıyız ama rakip çok güçsüz. <laughs> Kazandık. <laughs> Kazanıyoruz oğlum. Bize doğuştan yetenekli derler. Hatta size bir söz vereyim mi? Baban zengin değil. Anan zengin değil. Sen zengin değilsin. Fakat kalbin kıyılmasın ki yeter. Ha bu arada arkadaşlar kameram bozuldu. Ben kamerayla video çekecektim de kameram bu ama oyuna girdiğim zaman kameram açılmadığından dolayı kamerasız çekiyorum. O yüzden. Hatta size bir şey de bulunayım. Lan ölüyorum. Evet. Hadi hadi. Aa, eşit seviye. Allah yanlış tarafa gönderdim. Lan ölüyorum be. Kazanıyoruz.
O herkes üç. Bir tek ben dört olamadım. Aa ben beş olmuşum. Bir dakika ben beşmişim. Ha, ben dördüm zannettim. Ben meğersem öndeymiş. İnşallah geçeriz şunu. üç seviye veriyormuş. altı olduk. Sağ ol, üç seviyeye de iki seviye. Bir seviye vermen ne ne güzel kardeş. Çık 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 çık. Evet. Şöyle dans eden minik adamlı videomu beğendiniz. Öylesine sormak istedim. Double takedown. Triple takedown. Monster kill. Ultra kill. Legendary kill. Ee, holy shit. O ne? Nasıl? Benim niye katkım yok bunda? Aa yirmi kupa verdi bize. yirmişer yirmişer kasalım la. E bu neden dolmadı? O on beş niye olmadı bu? E. Aa bak şu görev olur. Star edelim. Bu star edelim. Lan bu star ne lan? Evet maça gelelim. Ben susayım bari. Hop. Oo biz çok güçlü değilmiş. Rakibim ben. Pusu kursana lan. Aa benim şu aksesuarım varmış ki. <laughs> Take down. Bir kop falına bulaşırsan başına bu gelir. Lan süperimin dolmasına çok az kalmıştı. Ya double kill yapacaktım, double kill yapamadık ya. Üf. Hayır olamaz. Hayır. Ve arkadaşlar evde tekim. O yüzden evde hiç kimse yok. Lan onu neye koyuyorsun? Hayır. Olamaz. Hayır. Evet. Evet. Yapacağım.
Ya şuna bakın ya. En sevdiğim. <laughs> Lan konuşur ki nasıl yaratık çıkabilir ya? Ne? Oha! Seken mermi. Hem kuleye çarpıyor hem de bana çarpıyor. Bunu sonra park Yapacağınız oyuna tüküreyim. Bok gibi olmuş. Aynı LoL'e benziyor lan. Ha bu arada arkadaşlar kuzenimin bir kuzenim LoL oynuyor. İşte oynamak isterseniz adını bilmiyorum. I D'sini bilmiyorum. Ama bir dahaki videoda söyleyeyim ben LoL hesabını. Ben short videosu olarak paylaşayım. Söyleyeyim size. Adamın adı neden Super Mario'da kız karakteri girmiş? A Ulan Super Mario erkek neden kız fanısın mal? Hayır öldük. Gittik. Bittik biz bittik bittik. Rakip takımda Jesse olmasaydı şu maçı kazanırdık. Ulan Brawl Stars senin adaletliğini siki. Az önce de nasıl oldu söyleyeyim mi? Rakip takım böyle duel oldu. Dündü yani. Du- Duelum şu dündü. Ne oldu söyleyeyim mi? Bizim takımda botlar var. Bir tek ben altınım ve rakip takım ne söyleyeyim mi? Master Young. Evet, Master Young. Yeni ulaşmış Master Young. Ve bir tanesi ise Pro. Yalan söylemiyorum, bildiğim Pro. Gerçekten. Rakibi nasıl Pro geldiyse ben bile anlayamadım. Size söyleyeyim mi? Yadan. Adamın adı ise Yadan. Baktım liderlik sırasına. Bir de ne göreyim. Sekizinci sırada. Oha. Adam sekizinci sırada ve bir milyonluk şeyi almış. bir milyonluk pini. Oyundaki en pahalı pin bir milyonluk ya. Onu almış işte. O adam nasıl oynuyor ya? Ya bir türlü double take'den yapamıyorum ya. Yavaşlatıcı koymuşlar. Bu Stars senin adaletliğini sikeyim. O Lan? Brawl Stars. Anasını sikeyim. Senin ben anasını sikeyim. Böyle oyun modu mu olur? Orospu çocuğu. Evet, geldik yine, rakip çok güçlü. Şimdi ne gidiyoruz? Rakibine üstüne üstü yok edip o şeye üzerine savaşacağız. O amına kodumun orospu çocukları savaşacağız. Ama bayağı bir küfür ettim lan. Oha! Havada zıpladım. Mermi beni takip etti. Oha! Şişti. Game mi dedi o? Senin game dedi. Süpermen diyeceğim. Orospu çocuğu. Bak bak bak. Bizim üstte saldırıyor fakat üst, üst hasar almıyor. Ne tuhaf bir çocuksun sen. Aşkım. Yapacağınız oyun modunun ben amını koduyum. Ulan Supercell, yapacağınız oyunla tüküreyim. Orospu çocukları bile oynamaz bu oyunu. Neden yaptın? Mal mısın? Baya bir kaskı, baya bir adamlar bu oyun modunu oynamayacak. Brawl Stars'ı bile oynamayacak amına koyayım. Hatta Brawl Stars'ta ki Brawl Stars yapmasaydı o oyun modunu herkes oynuyordu Brawl Stars'ı. Hata Supercell'de oğlum. Hata Supercell'de. Ula bu oyunu oyun modunu yapacağı LoL'de LoL'de işbirliği yapsaydınız be. Orospu çocukları. Evet, level geçtik ve bütün takım benden bile düştü. Benden bile fazla. Aha. Mermisinin bulunmuş olduğu noktadan çıktım. Oha, tek attım la. Ben şu rakipte direkt spamle alt edeyim.
Dynamike sen gel bir. Bir dakika. Uzaktan saldırı. Lan otomatik mı? Şu emze gitsene ben var mı? Böyle oyunu yapacağınız oyuna tükürsem valla oyunu kapatıp amına koyarlar. Hop. Oo, bir dakika. Aksesuar bastım diye bu da zıpladı. Çok iyiymiş. Tamam burada. yüz yirmi ne lan? Ha kendi şeye yaklaştım ben. Kazandık. Ben şunu bir şarja takayım bir dakika. Gizemli geldi. Lan karakter verseydim be. Ya bari karakter verseydin. Garibanlıktan ölüyoruz şurada. Bir dakika. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. He. Ben bir ilk önce kulübe bakayım. Ben bir kulübe bakayım. Oha! Dominik gelip gitmiş. Bir parça giyeyim tekrardan. Ulan ya kim bir anasını sikeyim. Sponsorumuzu ondan sonra tanıtacağım. Param olmamasına rağmen Brawl Stars'ta sponsorluğumuz. Evet, sponsorluk konusu benim kanal. Abone olun. B S videolar çekeyim. Dur lan, onu ben öldürecektim. O yospu çocuğu.
It's go time.
Evet, böyle ilerliyoruz şimdi. Ne? Benimki nasıl bir olabilir? Level up. Game over dostum. Lan ben şu tarafa gidecektim. Yanlış tarafa niye gönderiyorsun?
Aa, iki. <laughs> Saldır El Primo, saldır. Saldır. Nazar yapacağın işe tüküreyim. Olamaz. Hayır. Hayır. Hayır.
I was lagging.
E senin tak kafana tüküreyim orospu çocuğu. Çabuk üste saldırayım ki biz ondan daha da önde saldırmaya çalışalım. Eyvallah dostum. Lan geliyor. La Supercell. Aksesuar nasıl Lemi'nin saldırısının olduğu alana gelebilir? Ah o Supercell. Orospu çocuğu Supercell. Lan kası doksan dört yaptık biz daha. Ha doksan dördün bile altı yapamadık. <laughs> Baskoz boom. Baskoz boom. Baskoz boom. Aa seksen iki. Rakip takımın üstü seksen iki. Hayır. Yaklaşıyorlar. yetmişe düştük. Olamaz. Acil üstü koymamız lazım. Üste saldırın. Lan adamların canı on bin. Bizim canımız daha dört bin. Hayır. Saldır yoksa üstümüz patlayacak. Düşman takımı Kaiju'yu yok etmiş. Yapacağınız oyuna tüküreyim. Oğlum Supercell nasıl bir oyun yaptıysanız Allah aşkına bu oyun modunu kaldırın lütfen. Bu çocuk da deliriyor. Brawl Stars'ın bu oyun yaptığından dolayı. Amına koyayım. Nasıl oyun yaptıysanız siz lütfen oyunu kapatın be ya. Kapatın.
Ne? Oha! Nasıl hasar vermeyebilir? Bir dakika. Aklıma çok iyi bir fikir geldi dostum. Fikir çok iyi dostum. İşe yarar dostum. Havalı dostum. Ne havalı. Orospu çocukları. Hiçbiriyle saldırılmıyor ki. Zaten geçenlerde bunu denedim. Üç kez falan kaybettim. Hem de devre öyle. Neyle saldıracağımı biliyorum. Üstü direkt yok edebilen. Herkese zehir bulaştırabilen. Tabii ki de kuyu oldum. Mal mısınız? Bu arada yüz aboneye ulaşmamıza çok az kaldı. Acil abone olun.
Let's settle this beef.
Gel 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 gel. Korkmuyorum lan. Barley senin yüzünden bu bunu öldüremedim. Nani? Orospu çocuğu. Üst tehlikede, üst tehlikede, üst. Üstün yardımcısı yani saldıran şey. Adını unuttum lan. O şey tehlikede. Saldır dostum, saldır dostum, zehir dostum, zehir. De dostum geldi bakalım da de. Zehirlen dostum, zehir dostum, zehir dostum. Bu, bu, bu. Bir dakika. Acaba aslında ChatGPT bunu ChatGPT'ye sorarsam Brawl Stars'ta ha, Kaiju'yu yok etme etkinliğinde en çok kullanılan, yani en çok iyi kullanılacak taktiği soyarsa bakalım bana hangi karakter cevabını verecek. O karakteri seçeceğim çünkü. Ha, Colt derse yenilme ihtimali yüzde doksan dokuz. Ama ben küçük, küçük kupalı karakterler derse kazanma ihtimali yüzde yüz. Bende olmayan karakter derse kazanma ihtimali yüzde sıfır. Dostum zehirlen bakalım. Acaba süperimi kasıp şuraya doğru atlarsam canı bir anda otuz bir alır mı? Evet, gidiyorsun. Ben yardıma geldim dostum.
Yardımdayım dostum. Yardımında değilim dostum çünkü bana bir sürü kişi saldırıyor ve canım buna bile yetmiyor. İnşallah gerçekte bu oyuncu yani rakip takım karşılaşmış olduk. Az önce öldürmüş olduğu rakip takım öldü. Lan Hasan şeyin canı otuz bir. Gakao. Dostum nereye kalın? Kendim yapıyorum ha. Mal mısın? Aha devam devam. Canı azalıyor. on yedi, on beş, on dört. Yapacağınız oyuna. Evet ilerliyoruz ve Yaska'ya bir şey tıkladım. Ne olduysa. Evet iki kuleyi de yok etmişiz. Sağ olsunlar. Üste gidiyoruz. Yok anne e, olmadı. Ve anne ben video çekiyorum. Oyun videosu. Evet. Saat mi? on altı otuz üç. Yani ben video çekiyorum. Oyun videosu falan. yirmi iki, yirmi iki dakika önce başladım. Hadi saldırın dostlarım. Da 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 da. Lan! Süper kas. Lan süper kası üstte denk gelmedi. Acaba şu çim, öndeki çimeni benim dolduğu zaman size doğru atlayayım mı? Lan! Hayatta neden hareket edemiyorum? Parmağımı oynatamamışım. Ah gel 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 lan. Sen benim için bir güzel bir deneksin. Seni kullanabilirim, deneyim. Ben onda deney derim. Yani deneyim. Hayır ya, süper yanlış yerde kullandım. Ama ikinci süperim daha doluyor.
Evet, kasa gidiyor. Planım işe yaradı. Planım işe yaradı. Planım işe yaradı. Azaya gitmiş. Ama planım işe yarıyor yani. A Kaiju. Kaiju var orada. Ha bu arada ben o oyunu geçen sene yüklemiştim ya. Kaiju'yu genellikle bilmiyorum zannettim. Ben Kaiju'yu biliyorum ki oğlum. iki bin on sekizde bir tane hesabı hani o bu dört bin kupa falandı yani, dünya birincisiydim, yalan söylemiyorum. Daha doğrusu gerçek. Fakat annem o hesabı kapatınca, yani kendim kapattım yanlışlıkla. O hesabı kapattığımdan dolayı Brawl Stars'ı özledim. O günden beri yüklememiştim ve bir yıl önce bu Brawl Stars'ı yükledim. Hala artmıyor be. on beş ol artık. Ol. Lan yanlışlıkla Brawl Pass şeyine tıkladım. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Hadi görüşürüz. Bye. Böyle oyunu